Tamam, duydunuz işte. Artık Malik yaşayamaz. Hüsnü onu öldürür.
Bok öldü.
Ne dedin? Ne dedin dedim? Söyle ne dedin?
Hüsnü'yü 10 yıldır tanırım. Kabadayılıkla hiç alakası yoktur. Yanından bile geçmemiştir. Aslında onu ben şişirdim. Siz de o hıyar da kendini kabadayı zannetti.
Şimdi ne olacak?
Şimdi ne mi olacak? Malik Hüsnü'nün limon gibi suyunu sıkacak.
Tripping on back from the lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Made shit one, I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost me the loss, never really gon' pay shit. Pay shit. Got me.